Çin'den çok çarpıcı bir görüntü var sırada. Yaşlı bir kadının evinde yangın çıktı. Talihsiz kadın ne alevlere müdahale edebildi ne de kendini dışarı atabildi. İmdadına ise komşuları yetişti.
Canlarını tehlikeye attılar, alevlerin arasında kalan kadını böyle kurtardılar. Çin'de bir binanın ikinci katında yangın çıktı. Çevredekiler hemen itfaiyeye haber verdi ama içeride mahsur kalan bir kadın vardı. Zaman daralıyordu. İki genç balkona tırmandı ve korkuluklar tek tek kırıldı. Gençler kadına ulaşmayı başardı ve kadın merdiven yardımıyla yere indirildi. Yaşlı kadın yangından canını kurtardı ama evi kullanılamaz hale geldi.